Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte içerisinde kariyer modu, oyuncu kariyeri ve ondan sonra turnuva modları, menajer modu, kaleci maçı gibi ve aynı zamanda Süper Lig'in bulunduğu FIFA 14 PS modunun kurulum videosu ile karşınızdayım. Öncelikle yorumlar bölümüne sizlere bir adet video bıraktım. O videoyu izleyerek sizler de oyun dosyalarına nasıl ulaşabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ondan sonra ise arkadaşlar Zahir uygulamasına giriş yapıyorsunuz ve videoyu da sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siyah ekran sorunu almamanız için arkadaşlar kurulumu dikkatli bir şekilde izleyin. Öncelikle arkadaşlar sizler burada indirdiğiniz klasörler download klasöründe olacaktır. Sizler buraya giriş yapıyorsunuz. Benim başka bir yerde, o yüzden oraya giriyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle iki tane dosya indirmiş olacaksınız ve bu dosyalardan önceliğim şöyle arkadaşlar ISO dosyanızın üzerine gelin ve bunu buraya çıkart deyin arkadaşlar. Ondan sonra bunu buraya çıkarttıktan sonra texture dosyasına gelin ve bunu da klasöre çıkart deyin arkadaşlar. Öncelikle geliyorsunuz şöyle bir bunu klasöre çıkarttıktan sonra şöyle bir tane klasöre çıkmış olacak arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız. İçindeki dosyanın üzerine basılı tutup bunu arkadaşlar kes deyip gelip bunu Android klasörünün içerisine değil de şöyle PSP klasörünüz olacak arkadaşlar genel olarak. Bunun içerisine gelip bunu textures'in içerisine atacaksınız arkadaşlar. Ben de olduğu için bir daha atmıyorum. Bunu buraya attıktan sonra ise yapmanız gereken diğer işlem ise PSP emülatörünüze giriş yapmak. Çünkü şu an arkadaşlar bu ISO dosyası halinde bunu bir daha PSP klasörün içerisine atmanıza gerek yok. Bu burada da durabilir. Bu şekilde sadece textures dosyasını PSP'nin içerisine atın. Ondan sonra ise arkadaşlar emülatörünüze giriş yapın. Şöyle PSP emülatörümüze giriş yaptıktan sonra bizler için önemli olan arkadaşlar burada sizlerin sistem dili önemli. Ayarlar bölümüne geleceksiniz. Sistem diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan dilinizi Espanyol, Amerika, Latina şeklinde seçeceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka bir dilse oyununuz açmaz bilginize. Ondan sonra arkadaşlar şuradan Jugues bölümüne tıklıyorum ve burada sizlerin şöyle bir ekran olacak. Burada sizler download klasörüne giriş yapacaksınız arkadaşlar. Benimki başka bir yerde olduğu için oraya giriyorum. Pictures dosyasında olduğu için buraya giriyorum. Ondan sonra size yapmanız gereken ilk işlem şöyle ikonuza basmak arkadaşlar. İkonuza bastıktan sonra da oyununuz açılacaktır. Böyle bir devam için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.